Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu 2 oynuyoruz ama bu sefer ne diyeceğimi bulamadım. Bu kafa topu 2'ye yeni başlıyoruz arkadaşlar. Başlayacağız bu oyunda. Çok gelişeceğiz artık. 14. sıradamışım. Ben bayağı oynadım bu aralar. Yeni oyuna başladım. Daha hiç karakterim falan yok. Tura başlayamıyorum. Tura başlayamıyorum. Dur. He tamam. Birinci rakibimize bakalım. Dev adam geldi. Aa, dev olabiliyoruz. Oo. Şimdi aynısını ben de yapacağım ona. Göreceksiniz bak. Hayır be. O dev olursa ben de onu donduracağım. Anlayacak ne kötü bir şey yaptığını. Gol atıyordum az kaldı. Şuna böyle. Arkadaşlar. Adam beni yeniyor mu? Ama ben de daha oyuna yeni başladım. Adam bayağıdır galiba oynuyor oyunu. Doğru, ben daha bir gün önce başladım. Biraz geliştim. O kadar da gelişmezsem de yok. O. Adamın dev olmasını bekliyorum. Ay senin kendi tuzağıma düştüm. Şimdi ama o görecek bak arkadaşlar. Bak şimdi gelişeceğim işte. Benim sinirimle oynamayın dedim. Dedim bak dedim. Maç bitti. Kim kazanmış? Berabere ya. Ya arkadaşlar buraya kesiyor. Ya oyun neden reklam arası?
Ronaldo mu? Bunu alacağım işte. Arkadaşlar, bu aralar böyle spor oyunlarına taktım ben. Bunun futbol, basketbolunu da araştıracağım. Bulabilirsem onu da video çekeceğiz. Voleybolu da. Bir oyun buldum ama onda da azıcık geliştim. Oyun güzel mi anlayamadım var ya. Yine sinirim. Şimdi başlıyorum kankacığım ben. Şimdi başladım. Hop hop. Bu da mor. Bum bum bum. Brother. O gol olursa o çok iyi olacaktı. Çok iyi. Bu oyun bayağı iyiymiş bu arada. Roblox'tan iyi mi? Belki iyidir. Roblox kadar oyun olmadığı için Roblox bence daha iyi. Yorumlara yazın. Bence Roblox. İkisi de çok güzel de. Hadi en güzel oyun hangisi? Minecraft mı? Kafa Topu 2 mi? Ya da Roblox mu? Brawl Stars mı? Bence Brawl Stars. Bence sonra Roblox, sonra Kafa Topu. Bende Minecraft var ama bazen oynuyoruz arkadaşlar. Siz sevmemişsiniz Minecraft. Birisi yorumlara yazmış. Abi fakir ve zengin shortslarını daha çok yapar mısın? Çok sevilmiş onlar. Fakirle zenginler çok seviliyor. Ondan ben onlardan artık shorts yapacağım. Aa, bir şey unuttuk. Bugün birisine şarkı yapmayı unuttuk. Bugün kime yapsak şarkı? Adı olarak Ecrin'e yapalım. Ecrin. Ecrin geldi buraya. Ecrin geldi buraya. Çilek gibi içti. Suyunu çilek sütü gibi içti. Ecrin geldi buraya. Benim kuzenimi bilmem meme. Beni abone olun. Çünkü Ecrin de abone, abone, aboneyim, abone. Ecrin'in abone olduğunu nereden bileyim kanka? Uydururum bunu. Çünkü bunu biliyorum. Çünkü bunu biliyorum. Buradan Ecrin'e selam. Buradan Ecrin'e selam. Bu kadar da şarkımız baba. Bu kadar da arkadaşlar.
Bu aralar unutuyorum şarkı yapmayı. Artık videonu açtığına yazacağım kime şarkı yaptığımıza. Aboneliklerime daha çok yapıyorum ama bazen de abone olmayanlara da yapıyorum. Mesela Ecrin bana aboneymiş. Yendim bakalım. Sırk. Burada durarsam ne olur? Sarı kart. Ya sarı kart. Neden bana bu şey gelmiyor bu arada? Oyun hilecisin. Oyun hileci. Bana o buz şeyini vermiyor oyun. Gol. Ben o buz şeyini istiyorum. Ben arkadaşlar bu videomuz azıcık kısa olacak. Çünkü ben o basketbol oyununu da araştıracağım. Araştırırsam biraz gelişeceğim arkadaşlar. Çoğu zaman çok zor oluyor. 9'da 4 mü? Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsa mı? Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim çok işim var. Basketbol oyunu öyle spor oyunları arayacağım. Oyun arayacağım arkadaşlar. Ve adını unuttum. Araştıracağım ve o fakirle zengin şeyini yapacağım arkadaşlar. Çok işim var benim. Bundan şimdi ben yapamayacağım arkadaşlar. Hadi hepinize görüşürüz.